Böyle bir gerçekle Türk halkının ve bizim başta olmak üzere karşı karşıya kalmamızdan son derece mutluyum. Yani arada sırada hepimizin böyle gerçeklerle karşı karşıya kalmasında yarar görüyorum. Yoksa abartılar, efendim, o uçuyor, öteki kaçıyor, devam ediyoruz kendi aramızda. O yüzden inşallah milad olur. Neden bunu söylüyorum? Bu tip maçlar eğer milad olursa ve gerçekleri bize ifade etmesi gerekir, eder ise yapacağımız programlar, kullanacağımız projeler için önemli bir veri olur bize. Bu yüzden bu bizi ilgilendiriyor, kimseyi ilgilendirmiyor. Bu yüzden dünyanın en güzel takımlarından birini seyrettirdiğimiz için çok mutluyuz. Çok önemli oyuncuları seyrettirdiğimiz için de çok mutluyuz. Arkadaşlar, bir kalifikasyon maçı öncesi biz Brezilya ile maç alıyoruz. Ben de bilirdim Kazakistan ayarında bir takımla alıp istatistiği de yukarı çekmeyi. Ama hayır. Önümüzdeki maç inşallah Arjantin'le olur. Nedeni de budur. Çok güzel örnekler var bugün. Mesela dakika 90, 4-0 galip Brezilya. Neymar hala top istiyor. Hala. Şimdi konuştum Taffarel'le, Dunga'yla. Diyorlar ki yarın sabah antrenmanda da böyle. Şimdi işte alacağımız şeyler bunlar olmalı. Televizyon röportajında da canlı yayında da sevgili Fatih'e hatırlarsanız İzlanda'da bana hocam bir sürü yıldızımız var ama dedi. Ben de kendisine ya bu yıldız nasıl bir şey, bunu tam bir yıldızlar topluluğu burada. Şimdi yıldız yaratmak için, yıldız çocuklarımızı yapabilmek için bu yaklaşımımız yetmez. Doğruları, gerçekleri yaşamamız lazım. Fizik olarak yaşamamız lazım. Mücadele olarak yaşamamız lazım. Teknik olarak yaşamamız lazım. Psikolojik olarak yaşamamız lazım. Ancak daha da önemlisi bugün 19 dakikada mı yedik, 20'de mi yedik ilk golü? Galiba. 19 dakika Hamit'in verdiği geri pasın dışında bir pozisyon vermedik. Doğru mudur? Doğrudur. Golü yedik 1-0. Ya.
Federasyon başkanına bilmem ne, bize oyunculara yuh. Bu kültürümüzü de değiştirmemiz lazım. Neymar'ı alkışlamalıyız. Willian'ı da alkışlamalıyız. Brezilya milli takımını da çok güzel ağırladık. Onlarla da gelmesinden büyük keyif aldık. Alkışlamalıyız da. Peki bizim çocuklarımız niye alkışlanmıyor da yuhalanıyor? Ben bunu anlamadım gitti. Ben de üzülüyorum. Onlar ama hepimizden fazla üzülüyor. Pazar günü maç oynayacağız biz, ne olursa olsun. Bir turnuvaya devam ediyoruz. Ama hep böyle yapıyoruz. Ben de onun için şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Zaman zaman inşallah bu tip gerçeklerle karşı karşıya kalırız. Ve lazım bence. Çünkü arkadaşlar büyük cesaretle ve futbolun güzelliklerini hep beraber tadarak bir gece geçirdik. Üzgünüz, çok üzgünüz. Ama benim çocuklarım dayak yemekten bıktı arkadaş.
Sizin de yakındığınız gibi yani.
Evet, evet. Tabii insanın kendi evinde, kendi insanından, kendi vatandaşından protesto yemesi, bağırması, kızması, yuhlaması hoş değil. Pazara kadar onların hepsini halletmeye çalışacağız. Ama inşallah burada bırakırız. Ben bunu sadece uluslararası maçlar için söylemiyorum arkadaşlar. Zaten önce bizim kendi ligimizden başlamalıyız. Üçüncü ligde kavgalar, amatör kümede dövüşler, her hafta sonu hakemleri yatırmak, oyunculara bilmem ne yapmak, hocalara... Ya bizim önce bir defa kendi içimizi bir halletmemiz lazım. Ben de hatalıysam benden başlamak üzere hepimiz de başka türlü olmayacak. Bir hazırlanmaları var neşeyle. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Kaybetmenin dünyanın sonu olmadığı bir ortam yaratmalıyız. Bu tip çünkü ortamlar performansları azaltır. İnsan rahat olursa güzel performans verir. Teşekkürler, iyi akşamlar.